Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не моя.
Bir haber vereyim.
Neyi haber vereceksin Kadir Bey'e? Nedir bu Kadir meselesi?
Çok tatlı bir insan. Mekan açıyormuş. Orada sahneye çıkacak yeni yüzlere ihtiyacı varmış. Ben de seve seve kabul ettim.
Lafım bitmedi.
Que mi estruendo no requiere de tu texto. Yo vengo puesto pa' echarnos el resto. Aunque sea tóxico como el abeto. A tu canal me sintonizo, me conecto. Esto es amor, puedo verlo de texto. Aquí nadie dijo que iba a ser.
Gelmemi ister misin?
Gerek yok.
Bayılma sonra yine.
İyi tamam, gel o zaman.
Yakışıklı pezevenk. Eyvallah. Amenna öyle benim gibi bir şeytan tüyü yok tabii de. Ama karizması var.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım. Koy beni gömleğinin sol cebine.
Ama kız güzel.
Evet.
Tatlı, sempatik.
Evet.
Yakışıyorsunuz.
Nasıl?
Yan yana.
Öyle mi?
Öyle. Ama kız güzel.
Evet.
Tatlı, sempatik.
Evet.
Yakışıyorsunuz.
Nasıl?
Yan yana.
Öyle mi?
Karanlıklara koştum, öldürdüm. Bu sesleri tersine döndürdüm. Sen kendine aşık bir yalancı. Seni gördüm, ertesi gün kördüm.
Güzellikten anlamayacaksın artık. Gel.
Hop, bıraksana lan kızı. Alo. Kime diyoruz kardeşim? Kızı bırak yoksa fena olur.
Mesela ne olur?
Keserim gırtlağını.
Hı.
Yürü lan.
Последний вздох, и звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не моя. В камине в 6 утра.
Gözyaşını sildim, mendilin olayım. Koy beni gömleğinin sol cebine. Günler, geceler çok zor geçti. Razıyım, orası yakın kalbine.
Rüyasından vazgeçen kendinden vazgeçer. İnsan hayal ettiği kadar var olur. Ben istemediğim sürece kimse benden ayrılamaz.
Bilmem kaç yüz kişi içinden gördüm deli gözlerini birden. Belki tanımazdım seni o konsere gelme.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
İnsan insana böyle sever mi?
Sevdaya düşmeyeceksin Eşref.
Eyvallah baba.
Rüyayı hala sevmen. İnan çok romantik. Ama biz masallarda yaşamıyoruz. Burası gerçek dünya.
Eşref abi için rüyayı bulmak onun hayatının amacıydı.
Anlat bana, ne geçiyor kalbinden.
Bir kalp kere sever.
Bir kalp bir kere sever. Neyse. Bir daha olmaz ama rahatsız ederlerse bana haber veriyorsun.
Ama senin cebin deliktir. Bir dediğin iki, iki dediğin de birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve baba birdir. Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum deme. Patlar frenimiz yanar bebek. Önce bir kendimi bulmam gerek.
Herkesi cezalandırırdım ama öyle kafasına sıkmazdım.
Cimcikler miydi?
Eşref Tek ilham verici bir adamsın.
Yola devam etmeli.
Bu benim lafım.
Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her
Rahatsız ederlerse bana haber veriyorsun.
Tamam.
Arabamı da çarpma, yavaş sür, delik deşik oldu her yeri zaten.
Bir şey rica edebilir miyim?
Hı.
Sus.
Rüya. Sen misin?
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu. Yürekliler kılıç darbeleriyle.
Farkında ol. Şu an yaşıyorsun. Çünkü ben buna izin verdim.
Sen gitmedin mi?
Yok, eve girmeni bekliyordum.
Bütün mahalle bizi izliyor, bize bakıyor. Git istersen.
Baksınlar.
Sen anlarım. Ya tutarsın kollarımı ya da kalmaz bir anlamı. Ya gelirsin peşimden ya da çık git içimden.
Pode sentar, pode
Korkmuyorum, yemez yani.
Yemez öyle mi? Allah Allah.
Marka bakmıyorum faturasına. Adı Katarina verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var Batu sıradan.
Ama adam yakışıklı mı? Çok yakışıklı. Maalesef. Karizma mı? Hayvan gibi. Maalesef.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım. Koy beni gömleğinin sol cebine. Günler geceler çok zor geçti. Razıyım orası yakın kalbine.
Sana çık diyorsa çıkacaksın.
Çıkmıyorum. Çıkart sıkıyorsa.
Görelim bakalım yiyor mu yemiyor mu?
Bir milyar dersen
Eşref abi. Abi. Abi tamam.
Era 7 karton parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var. Bozuk tipin pahalı.
Korkmayın benden bu kadar ya. Ağanı öldürmem için emanete ihtiyacım yok.
Yavaş ol. Haddini bil.
Seyfo. Öbür gözünü de ben çıkarmayayım yuvasından.
Onda hayat onda. Şarkılar rampa pam Bad Bunny. Uçuşlar private Şavdi go Bali. T-Max maske eldiven bow. Çeten korkak adamdın hani. Mod süper her zaman mod power. Gözlük siyah bembeyaz Prada. Çakal kasa BMW kollar dışarıda çıkarmış gibi.
Genelde hep sen kapımı açıyorsun da. Şaka yaptım.
Bir daha şaka yaparken haberim olsun.
Ama kız güzel.
Evet.
Tatlı, sempatik.
Evet.
Yakışıyorsunuz.
Öyle mi?
Öyle.
Sen yaralısın.
Uzun zamandır.
Sıcacık o belini sarsam. www.bombabomba.com www.bombabomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Gir de bir bak daha neleri var.
Hayırdır, bir şey mi oldu? Ağlamışsın.
Ya bu aralar biraz duygusalım galiba. Ne bileyim, Dolunay'dan herhalde.
Dolunay'la bunun ne alakası var?
Bilmiyorum ki, öyle diyorlar işte.
Arabanı sür soğuk aralıkta. Buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta. Kalamadım onlar gibi bir tarafta.
Niye alıyorsun kızı arabana? Rica etti, yardımcı olduk. Ne var? Olamazsın. Sebep? Öyle.
Rich nigga, eight figure, that's my type. That's my type, nigga, that's my type. 8-inch bagel, that's the pipe. That bitch, I'ma ride a dick all night. Rich nigga, eight figure, that's my type. That's my type, nigga, that's my type. 8-inch bagel, that's the pipe. That's
İlham verici bir kadınsın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyada son adam sen bile kalsan ben senin gibi katil bir adama aşık olmam. Bunu da sakın unutma. Aşk meselesi kapandı. Görev bitti. Her şey bitti.
Şimdi gövdemde büyüyen bu arsız, kimsesiz, topraksız çiçek. Yüreğimde kor, sürgün göğsüne.
Benim de sana söylemek istediğim bir şey var.
İnsan şöyle tipleri görünce camdan aşağı atası geliyor.
Doğru. İlham verici bir kadınsın.
İki iki dediğinde birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve baba birdir. Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum demek. Patlar frenimiz, yanlar bebek. Önce bir kendimi bulmam.